Hollanda'dan gelen ikinci hastamıza şimdi yutulabilir mide balonunu takıyoruz. İlkini taktık, bekliyor. İkincisini takıyoruz. Birkaç yudum su içebilirsiniz. Tamam, açın ağzınızı. Aç ağzını, aç. Su iç şimdi, normal su iç. İç suyunu. İç, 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 iç. Normal su iç, iç, iç. Harika, bu kadar, bitti. Burnundan nefes alıp verebilirsin. Burnundan nefes al ver. Burnundan nefes alıp verebilirsin. Çok güzel. Gel röntgen çekelim sana şimdi. Mide balonumuzu taktık. Gördüğünüz gibi gaydı, kapsülü, mide gazı tam midenin içinde. Şimdi onu şişirmeye başlayabiliriz. Balonumuzu taktık, röntgende yerini doğruladık. Allurion'un özel solüsyonuyla birlikte şişiriyoruz balonumuzu. Gördüğünüz gibi akışı gayet güzel. Herhangi bir sorun yok. Hastamız da gayet rahat. Rahatsınız değil mi? Rahat, kafa sallıyor zaten. Balonumuzu taktık. Gördüğünüz gibi kapsülü burada. Balonumuz mide gazını iyice proksimale doğru itmiş. Fundus kısmına yerleşmiş. Artık balonumuzun gaydını çekebiliriz. Evet, Hollanda'dan gelen iki hastamıza yutulabilir mide balonu uygulamamızı yaptık. Güvenli bir şekilde evine gönderebiliriz hastalarımızı.